Sıfırdan bir servet yaratmak mümkün mü? Ali Sabancı'nın zor durumdaydım artık son paramla da Pegasus'u kurdum hikayesini hepiniz bilirsiniz. Son parasıyla havayolu şirketi kuruluyor. Elon Musk'ın 21 yaşında ülkemizde de yasaklanan PayPal'ı tam 1 milyar dolara sattığı bir sıfırdan geldim hikayesi var. O akla ziyan zaten. Bakın elmas madeni sahibi babası bir röportajda ne diyor?
That Elon grew up with poverty or without money, or he said it's not.
No, Elon went to school in a Rolls Royce every day.
Really?
In a Rolls Royce Corniche.
Siz de bu zengin adamlar gibi sabahın 4'ünde uyanıp yemeden içmeden çalışırsanız sıfırdan bir servet yaratabilir misiniz? Çok ama çok zor. Çok çalışırsanız belki zengin olabilirsiniz. Ama servet yaratmak... Getir'in kurucusu Nazım Sahur. İlkokul ve ortaokulunu İngiliz okulunda okudu. Trendyol kurucusu Demet Mutlu'nun Harvard'da MBA yapacak gücü vardı. E ama Blok 3 yaptı abi. Sıfırdan geldi adam. Zenginlik farklı, servet farklı. Blok 3'ün zenginliğiyle videonun başında bahsettiğim adamların servetleri karşılaştırılamaz. Çünkü halkın 100 milyon dolarla 1 milyar dolar arasındaki büyük farkı anlamayacağı kadar aradaki makas farkı açılmış durumda. Peki sıfırdan bir servet oluşturan kişi yok mu abicim? Var. Yemek Sepeti'nin kurucusu Nevzat Aydın. Annesi öğretmen, babası noter memur. Ama bunlar istisnai adamlar ve sayıları özellikle Türkiye'de çok çok az. Peki ama neden? Sovyetlerin çöküşünün ardından sosyalizmin baskısından kurtulan kapitalizm, neoliberalizm adı altında en vahşi formuna ulaştı. Ve sıradan halk isyan edip dairenin dışına çıkmasın diye şöyle bir yalan uyduruldu. Fakirsin diye üzülme, yeterince çalışmadığın için fakirsin. Çok çalışırsan sen de yaparsın. Böylece herkes daha yüksek rütbeler için daha çok çalışmaya motive oldu. Sistem sorunun kendinde değil sende olduğuna inandırdı. Böylece her birimiz sisteme itiraz etmemek için dizginlenmiş olduk. Çünkü efendilerin en büyük korkusu kölelerin isyan etmesidir. Kapitalizmin tarihi boyunca hep çocuklar babalarından daha zengin oldu. Fakat ilk defa günümüzde yeni nesil annesinden ve babasından daha fakir olacak. Neoliberalizmin dünyaya hediyesi. Bu video çalışmayın zaten çalışsanız da bir olmayacak videosu da değil. Hepimiz çalışmak zorundayız. İsteğim genç kardeşlerimin bu sistemin nasıl b**tan bir sistem olduğunu bilip ona göre hayattan beklentilerini dizginlemesi. Ona göre gece gündüz çalışıp ona göre kendilerini geliştirmeleri. Türkiye gibi bir coğrafyada kendimizi geliştirmenin en güzel yollarından biri de finansal okuryazar olmak. Bu konuda da doğru adresin neresi olduğunu zaten biliyorsunuz. Yatırımdan anlıyorum ya da anlamıyorsam da en azından anlamak istiyorum diyorsanız en güncel haberleri, yapay zeka destekli trend analizlerini, ufkunu açacak Reels videolarını Trend AI'nin Instagram sayfasını takip ederek ulaşabilirsiniz. Sayfa burada, hepinizi bekliyoruz.